Üç genç çocuk. Ortak bir hayal.
Füze yapacağız.
Oturun oturduğunuz yerde icat çıkarmayın başımıza.
Diyenlere inat, oturmadılar.
Kanatların olsaydı nereye uçmak isterdin?
Fezaya.
Sen benim yanımdayken Feza'yı bile unutuyorum.
Ben de bir tek senin yanındayken düşünüyorum Feza'yı.
Bir gün çalınacağını bilseler de hayallerinin peşini bırakmadılar.
Askeriyenin izni olmadan füze atamazsınız.
Füze diyor ya.
Kıçına don lastiği yapamayan memleketin füzeyle ne işi olur?
Doğru demiyor, füze diyor, füze.
Üç gencin Bandırma'dan NASA'ya uzanan inanılmaz hikayesi.
Gerçekten bu muydu bizim hayalimiz?
Biz insanlığa hizmet ediyoruz.
Farkında değil misin? Resmen uçtu.
Bandırma Füze Kulübü. yirmi bir Ekim'de sinemalarda.
Benden tam olarak ne istiyorsunuz?